Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün bahçedeyim ve inşaat işleri başladı. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve duvarımızı ördürmeye başladık arkadaşlar. Şimdi size yapılan işlerden filan bahsedeceğim, göstereceğim. Ustalar ne yapıyor, neler kullanıyorlar, nasıl bir duvar olacak buraya. İçeride de evin tadilatı da var. Evin tadilatının da yine çekimlerini size göstereceğim. Bugün biraz inşaatla geçecek günümüz ama inşallah güzel olacak. Sizin de her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Video izlemeye devam. Arkadaşlar ustalarımız çalışıyor. Çalıştıkları yerde de üşümüşler. Şöyle odun ateşi yakmışlar. Sıcacık bir ortam olmuş. Burada ısınıyorlar. Burada da yine duvar örmeye devam. Buradaki Halil Ustam bu arada. <laughs> Şurada Ahmet Usta var. Bilal var burada kardeşimiz. Şöyle Ahmet Usta'nın da size duvar örüşünü göstereyim mi? Bakın arkadaşlar, çok güzel özenli bir şekilde yerleştiriyor Ahmet Usta da. Yarısını hemen hemen döşediler. Biraz daha yükselecek. Az kaldı duvar örümün bitimi. Ama tabii evin içinde de tadilatlar var. Biliyorsunuz mutfak duvarı çok kötü bir durumdaydı. Orası örülecek. Ekmek yapılan yer vardı. Bir de orası örülecek. Orayı da size yine göstereceğim. Şöyle çıtır çıtır yanan ateşin sesini size dinleteyim mi? Ben çok severim böyle odun ateşinin sesini. İçiniz ısınsın biraz sizlerin de arkadaşlar. Bu nedir usta?
Bu duvarın doğru olması lazım.
Aa, bundan ölçüyorsun o zaman.
Aynen.
Arkadaşlar doğru olması için ölçülüyor. Bunlar ayak kısımları çift pirket örülmüş durumda. Usta eğri olmasın diye ölçtü.
Evet.
Usta bu harcımızı nasıl yapıyorsun?
Hı?
Nasıl yapıyorsun? Ne var bu harcın içinde? Ayarı var mı? Özel bir durumu?
Çimentodan kum.
Çimento, kum. Sıvılık ayarı nasıl oluyor? Katılığını nasıl ayarlıyorsun? Bir ölçüsü var mı?
Karıştırdığın zaman elinden dokunacaksın yani ne çok olacak ne de normal.
Normal cıvıklıkta. Şöyle gösterelim pirketlerimize, ustamız yerleştiriyor. Duydunuz arkadaşlar. Katılığını siz elinizle ayarlayacaksınız.
Arkadaşlar birçoğunuz inşaattan belki anlıyorsunuz da ben hiç anlamam. Şu mesela kummuş. Şurada da çimentolar var paketlerde. Kumla çimentoyla hazırlanan harcımız da burada. Kıvamı da şöyle gösterelim. Bak arkadaşımız, Bilal arkadaşımız da koyuyor kovaya. Kıvamı da bu şekilde. Arkadaşlar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Az kaldı duvarların bitmesi. Şuradalarda babalar var. Ayaklar yani. Şu köşeye de atıldı yine bir ayak. Şurada da var. Yani 2, 3 tane ortaya ayak. Bir de en son ayak atıldı baba. Işıklandıranın geleceği kısım yani şu kısım. Burada da ateşimiz. Ateşimizi de ben biraz yakmaya çalıştım. Geçiyordu. Odunlarla falan destekledim böyle çamlarla. Çamlar arkadaşlar yaz kış böyle yeşil kalıyor. Çamlara sonbahar gelmemiş ama size şuradaki sonbahar görüntüsünü göstermek istiyorum. Yanılmıyorsam bu kayısı ağacıydı. Şurada ceviz ağacı var. Ceviz ağacı tamamıyla yapraklarını dökmüş durumda. Gördüğünüz gibi yerde böyle sonbahar yapraklarımız, gazel deriz biz, gazellerimiz. Burada ceviz var. Cevizler boş mu dolu mu? Bunlar boş hissediliyor zaten elimize aldığımızda. Bunlara da ağaç altı ceviz derler arkadaşlar. Bakın bu dolu. Aa, bu da dolu. Şu dolulardan toplayıp yiyebiliriz. Şöyle sonbahar görüntüsünde göstereyim size yine. Çok güzel sararmış. Sonbahar rengini vermiş. Halil Usta'ya <laughs> iş başa düştü. Nasılmış? Kolay mıymış?
Kolay değilmiş.
Vallahi hiç kolay değil. Bilal tek başına yapıyordu. Yoruldu. Halil Usta devreye girdi sağ olsun. İmece usulü arkadaşlar birbirlerine böyle yardım da ediyorlar. Halil Usta yetişti sağ olsun Bilal'e. Ve duvar örmeye devam. Ahmet Usta da devam ediyor yine. Duvarımızın son halini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an sıva yapılmayacak. Sadece duvarı ördürdük. Bu şekilde kalacak. İlerleyen süreçlerde tekrar sıva yapılacak ve aslında şu taraf da sonra yapılacak. Yani burası yapılırken sıva o zaman yapılacak. Arkadaşlar sıra ekmek yapılan yerde. Buradaki duvar da yıkıldı. Eski duvar. Buraya da şimdi ustamız yeni duvar örüyor. Arkadaşlar bir gece de burada var. Şöyle de göstereyim. Her yerde böyle geceler buluyor bizi. Gecenin tıpatıp aynısı. Dişi mi erkek mi bilmiyorum ama bahçede bir tane daha gecemiz varmış. Onu da görmüş olduk.
Arkadaşlar akşam oldu. Yetiştirememeye başladılar. <laughs> Halil Usta bir şey beni de bulaştırdı. Çuvalın ağzını açıyorum. Neydi bu usta?
Kum.
Kum. <laughs> Kum dolduruyoruz. Kumcu oldum ben. Kumcu. Vallahi zor işmiş inşaat işi. Hiç kolay değilmiş. Yani ben de işin ucundan tutmasam tutuyorum işte.
Tavsiye etmiyorum.
Tavsiye etmiyorum. <laughs> Haklısın usta. <laughs> Uzak durun. Ay. Buldum biraz. Yeter mi bu? Arkadaşlar hava karardı. Geç oldu. Mecburen ışıldakla devam ediyoruz şimdilik ama tabii video şimdilik buraya kadar olacak. Devamı başka güne artık.